Hoş geldiniz değerli izleyenlerim, kıymetli takipçilerim. Bugün birlikte iki çeşit börek yapacağız. Hamur açmasını bilmeyen arkadaşlarım eminim ki bu tarifle çok lezzetli börekler yapabilecekler. Hiç beklemeden sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Kabımızın içerisine iki adet yumurtamızı alalım. İçerisine iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Bir şeker kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Bu üç malzemeyi bol bol karıştıralım. Yumurtayı eritelim. Görüyorsunuz, spatula ile spatula kullanıyorum. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı yoğurdumuzu ilave edelim. Şöyle dibini de sıyırmaya çalışıyorum. Zebil olmasın diye. Malzemeleri ilave ettikçe karıştırmaya devam edelim. iki yemek kaşığı tereyağını önceden ısıtmıştım. İlave ediyoruz. Şöyle böreğimizin sosunu görelim. beş adet yufka kullanıyorum. Yufkaları artı şeklinde keselim. Şöyle sizlere kaç adet kullandığımı göstermek istedim. Üçgen şeklinde görüyorsunuz, yufkalarımızı hazırlamış olduk. Verdiğimiz şekli önden görelim. Şimdi nasıl verdiğimizi göreceğiz. Üçgen yufkamızın üzerine sosumuzu şöyle kaşık yardımıyla ilave edelim. Normal kahvaltılık peynir kullanıyorum. İçerisine herhangi bir şekilde maydanoz ilave etmedim. Şöyle gördüğünüz gibi kenarına sıraladım. Sarma sarar gibi saracağız.
Ucu da şöyle biraz nemli olursa rahat bir şekilde sarabilirsiniz. Kenarından başlıyoruz, yuvarlıyoruz. Şeklimiz bu kadar basit. Özellikle bu tarifi tercih ettim. Hamur açmasını bilmeyen arkadaşlarım rahat bir şekilde börek yapabilsin istedim. İşlemimize aynı şekilde önce sos, sonra da peynirimizi ilave ederek devam ediyoruz. Aynı yaprak sarmasını sarar gibi sarmaya devam ediyoruz. Ucunu birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yuvarlıyoruz. İşte bu kadar basit. Görüyorsunuz. Tekrardan sizlere şekli göstermiş oldum. Bu sos böreğinizin yumuşacık kalmasını sağlayacak. Ertesi gün dahi aynı yumuşaklıkta kalacak. Ben çok da öyle kıtır kıtır börekler tercih etmiyorum. Yumuşaklığa önem veriyorum. Bu börek gerçekten ertesi günde aynı yumuşaklıkta kalacak. yüz seksen derece fırında en az yirmi dakika pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirelim.
Seri bir şekilde yaparsanız bir saat içerisinde hem hazırlamış hem de pişirmiş olursunuz. Şimdi hazırlamış olduğumuz böreklerimizin üzerine iki tane yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Yumurtanın içerisine herhangi bir şekilde yağ, yoğurt ya da süt ilave etmiyorum. Bu şekilde rengi çok daha koyu oluyor. Üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyorum. yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişirdim. Şimdi ikinci ıspanaklı harcımı hazırlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağının içerisine gördüğünüz gibi bir şeker kaşığı tuzu ilave ettim. Birazcık da acı pul biber ilave ediyorum. Şöyle görüyorsunuz dört yüz gram kadar ıspanağı bol bol yıkayıp doğradım. Aynı şekli ıspanaklı olarak da yapacağız. Ispanak biliyorsunuz ki demir vitamini açısından çok önemli. Vücudumuz için çok gerekli. Kırmızı ette ve ıspanakta demir vitamini bol bol bulunuyor. Çok tüketmenizi tavsiye ediyorum. İkinci tepsimizi de hazırladık. Yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Üzerlerine çörek otu ve susam serpiştireceğim. Ve hemen pişmiş halini görelim. Şöyle sizlere göstermeye çalışıyorum. Çok pratik bir tarif olduğuna inanıyorum. Bana güvenerek bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. İç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstermeye çalışıyorum. Dışarıda satılan böreklerden hiçbir farkı yoktu. Bunu söylemek istiyorum. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun demek istiyorum. Videoyu izledikten sonra abone olup bana destek olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Like bırakmayı unutmayınız. Şöyle yakından bir daha daha görelim yumuşaklığını. Ve hemen sizlere ıspanaklı gördüğünüz gibi böreğimizin son halini de paylaşıyorum. Bir de yanında çay. İnanın çok lezzetli oluyor. Görüyorsunuz, elimle bastıra bastıra size yumuşaklığı göstermeye çalışıyorum. İnanın çok lezzetliydi. Çok yumuşaktı. Yumuşaklık benim için çok önemli. Çok konuştuysam affola. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir dakika videomu kaçırmayınız. Şimdilik hoşça kalın.